Havadis online haber portalı.
Sevgili Havadis takipçileri, şu anda yanımızda Türk futbolunun yetiştirmiş olduğu ender futbolculardan Fatih Tekke var. Kendisi Semerkant'ın düzenlemiş olduğu bu yılki onuncu turnuvaya konuk olarak geldi. Kendisinin turnuvayla alakalı düşüncelerini alalım ilk başta. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Öncelikle tabii turnuva değil. Burada vatandaşlarımızla, insanımızla bir arada olmak gayet güzel, mutluluk verici bir şey. Özellikle bu tip organizasyonların bizi mutlu eden tarafı şu. Burada en azından yalnız olmadıklarını görüyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. Yemeklerimiz aynı yemekler, konuşmalarımız aynı, kültürümüzü burada sanki hiç yabancılık çekmez, çekmemiş gibi. Gayet güzel bir ortam var, sıcak bir ortam var. Organizasyonu yapan herkese tabii teşekkür etmek lazım. Bize de rica ettiler, geldik. Geldiğimiz için de gayet mutluyum ben.
Teşekkür ediyoruz biz. Ee, biraz da kariyerinizle alakalı birkaç soru soralım. Ee, bildiğimiz üzere şu an milli takımda bir görevdesiniz. Ee, göreviniz tam olarak nedir? Bizle paylaşır mısınız?
Ben Futbol Federasyonu'nda şu an A iki milli takımının yardımcı hocası. Müfit Erkasap'la beraber. Ee, bir yıl oldu yaklaşık. Şu an için oradayız. Futbol Federasyonu'ndayız.
Ee, şu anda yaklaşık elli takım var turnuvada. Ee, tabii genç futbolcular da var. Ee, umut ediyoruz. Ee, futbolculara takip, yakından takip etme imkanınız bulunuyor. Gözünüze çarpan futbolcular oldu mu? Ee, buradaki gençler hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şimdi e, şunu söyleyelim. Türk insanı her konuda olduğu gibi futbolda da yetenekli, başarılı. Fakat tabii bu tip organizasyonlarda özellikle bizim e, seçmemiz gereken oyuncuları bu tip organizasyonlarda değil tabii biraz daha profesyonel liglerde. E, ama şunu söyleyeyim. Yani buradaki vatandaşlarımıza şunu söyleyebiliriz. Burada e, yani e, sekiz yaşından on sekiz yaşına kadar, hatta belki yirmi yaşına kadar bütün oyuncularımızı, bütün vatandaşlarımızı takip ediyoruz. Yani ciddi bir şekilde takip ediyoruz. Ee, burada onlardan isteğimiz e, tabii ülkeleri adına verecekleri karar çok önemli. Bunu da çok önemsiyoruz. Ee, şunu sakın hissetmesinler, bizi kimse izlemiyor falan gibi bir e, hissiyata kapılmasınlar. Tam tersine ben tam işin içerisindeyim. Ee, bu işin bütün e, sadece Avrupa'da değil, dünyada, Türkiye başta olmak üzere dünyada e, oyuncularımızı takip eden bir e, sistemi, scout ekibimiz var. Dolayısıyla burada e, yetenekli oyuncular muhakkak vardır. Çünkü e, biz Türk'üz. Dolayısıyla bizde yetenek muhakkak olacaktır.
Ama dediğim gibi bunu e, küsmeden, bıkmadan bunun bir üst yapısı olması lazım. Kendi yaş grubumuzla da alakalı, takımımızla alakalı da dediğim gibi bu tip organizasyonlar değil. Burada sadece manevi bir destek, moral, motivasyon olsun diye geldik. Zannediyorum bir nebze olsun e, e, bunu bunu hissettirdik.
Sevgili Havadis takipçileri, e, Dorme Messe Halle'de Semerkant'ın düzenlemiş olduğu e, onuncu turnuvada e, röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda e, Semerkant Başkanı e, Selim Şahin Başkanımız var. Başkanım, e, turnuvayla alakalı düşüncenizi alabilir miyiz?
Bu sene Allah'ın izniyle onuncu turnuvamızı düzenliyoruz. onuncu senemiz. <clears throat> Şükürler olsun, katılım çok iyi. Daha Salzburg'dan, Viyana taraflarından, şey, Linz taraflarından gelen takımlarımız var elhamdülillah. Şu ana kadar huzurlu geçti. Elhamdülillah bir problem, sıkıntı yaşamadık. İnşallah bundan sonra devam eder. Elhamdülillah iyi gidiyor.
E, bir de konumuz var. Evet, ona da değinelim.
Fatih Tekke kardeşimizden Allah razı olsun. Bizi kırmadılar, geldiler. Turnuvamızda teşrif ettiler misafir olarak. İnşallah iki hafta sonra ilahici bir kardeşimiz de gelecek. <clears throat> Elhamdülillah sıkıntı yok yani, devam ediyoruz.
Yani bu anlamda e, gençleri bir şekilde e, spora kazandırmış olduğunuz için
Amacımız gençleri yani huzurlu bir şekilde birlik, beraberlik olsun, kardeşlik olsun, sıkıntı çıkmadan böyle kaynaşma amaçlı olsun. Yani niyetimiz sadece Allah Celle'nin rızası için birlik, beraberlik, gençlerimiz birbirine kaynaşması, birbirlerine vesile olabilmek için gayret ediyoruz inşallah.
oldu. E, çalışmanızda başarılar diliyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
Allah sizden de razı olsun. Çok sağ olun.
Havadis online haber portalı.